Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Yine bir salı akşamı Osmanlı Arşiv metinleri, belge okumaları, yorumlamalarında karşınızdayım. Bugün Osmanlıca ders kitabımızdan Osmanlı Arşiv Belgeleri ders kitabımızda yer alan metinlerimizden birini sayfa 251'deki nesih yazıyla ilişkili olan metinlerden birini okuyacağız arkadaşlar. Bugünkü belgemiz Sultan 4. Murad'ın kızı Rukiye Sultan'ın, tabi Sultan 4. Murad'ın vefatından bayağı bir zaman sonra nikahının kıyılacağından ne miktarda ihsan buyurulacağı hakkında Sadrazam'ın altta gördüğümüz üzere Sadrazam'ın bir arzı var. Arz üzerine padişahın da hattı hümayunu var. Bugün yazı olarak çok güzel, çok açık, çok net bir yazılı bir metni, nesih bir hat. Yukarıda Sultan 4. Mehmet'in, namı diğer Avcı Mehmet'in de bir cevabı olacak. Oldukça güzel, açık, Osmanlıcayı temel seviyelerde öğrenebileceğimiz, yani bizi zorlamayacak düzeyde bir metni bugün sizlerle okuyacağız. Canlı yayında inceleyeceğiz arkadaşlar. Anlaşılmadık herhangi bir şey olduğu takdirde yine klasik olarak sorunuzu sohbet bölümünden bana iletebilirsiniz. Tüm çalışmalarda belirtmek istiyorum bazen çünkü unutuluyor. Abone olmayı unutmayınız. Yaptığımız hizmetler hem Osmanlıca öğretim üzerine hem de tarihi olayları, tarihi şahsiyetleri doğrudan o dönemin belgelerinden, arşiv kaynaklarından okuyup yorumluyoruz. Hem Osmanlıca öğrenmek için hem de Osmanlıca öğrenmek istemeyenler için de doğrudan dediğim gibi tarihi bir olayın, tarihi bir hikayenin veya bir kişinin izahını yapıyoruz. Bu yüzden beğenirseniz, abone olursanız ve çevrenizle de paylaşırsanız memnun olurum arkadaşlar. Şimdi metne artık geçmeye başlayalım. Oldukça açık, net, kısa bir metin. Başta hü, hüve, bihi, bismihi tabirimiz var. Altta bizim arzlardan, arz metinlerinde gördüğümüz bir tabirle başlıyor. Arzı bende-i bir miktar budur ki. Burada bir miktar miktarsız, yani sınırsız gibi, sınırsız kulunuzun arzıdır. Saadetlü ve şevketlü padişahım. Padişahım lafzı daha yukarıda yer alır. Fermanı alileri üzere, sizin fermanınız üzere haliya, yani halen Şeyhül İslam Efendi duacıları, genelde dai derdi, burada duacı demeyi tercih etti Sadrazam. Duacıları ve bu bir miktar kulları. Buradaki bu derken B var, B vav, bir miktar B Y mim, bir miktar kulları Ve sadıç tayin buyurulan Vezir Musa Paşa kulları, Musa Paşa'yı da sadıç olarak atamışlar. Hazır olup Rukiye Sultan'a, burada harekeler görüyoruz. Zaten nesih yazılı evrakların bir kısmında hareke görürüz. Yazının daha kolay okunmasını sağlamak amacıyla konur. Rukiye Sultan'a ne miktar, burada nun mim bir arada yazılmış, ne miktar nikah tayin buyurulur ise, burada belli ki bir mehir durumu söz konusu oluyor. Rukiye Sultan'a ne miktar bir nikah tayin buyurulur ise İzni Hümayun ve ferman-ı alilerine mevkuftur. İzni Hümayun, padişahın izni ve yine yüce fermanınıza mevkuf, vakfedilmiş, bırakılmış, bağlanmış gibi. Ve bizim bu tür arzlarda gördüğümüz, özellikle padişaha hitaben yazılan arzlarda gördüğümüz bir son. Olbapta emrü ferman, şevketlü ve azametlü padişahım hazretlerinindir diyerek oldukça güzel bir açık bir tonda metni bitirmiş. Burada tabii Rukiye Sultan biraz hakkında bilgi verelim. Rukiye Sultan 4. Murad'ın kızlarından birisi. 1640'larda doğduğu tahmin ediliyor ki zaten padişahın da 4. Murat'ın da vefatı 1640 olması lazım. Rukiye Sultan önce şeytan olarak anılan, sonradan melek olarak anılmaya başlanan İbrahim Paşa ile 1663 veya 64 tarihlerinde izdivaç yapıyor, evleniyor. Ve burada tabii dönemin sultanı, padişahı 4. Mehmet, namı diğer Avcı Mehmet. Avcı Mehmet bir hanım sultanın haliyle bir nikah söz konusu olduğu için verilecek bir mehir var, ayrılacak bir mehir var. Bunun bir konusu geçmiş belli ki, bu konuşulmuş muhtemelen. Bunun buradaki metinde Sadrazam tarafından kaleme alınan, padişaha gönderilen metinde zaten kendisi de hem Şeyhülislam'ın kendisinin ve sadıç olarak tayin edilen Vezir Musa Paşa'nın geldiğinden bahsetti. Ve yukarıda padişahın cevabına. Şimdi bakalım. Teşekkür ederim. İyi yayınlar demişsiniz. Sağ olun. Uruguay yazmış. Şimdi burada arkadaşlar padişahların yazılarındaki bazı tabii problemler var. Uygunsuz, net olmayan tabirler görüyoruz ama anlam açısından yine yer yer bize bazı emareleri gösterecek. Öbür sultanların demiş. Muhtemelen öbür, yani buraya bir B demek daha doğru olur. Öbür sultanların bir mehir olabilir. Bir mehir hizmetidir. Yani bu sultanların bir mehir hizmetidir. Hizmeti olarak da vermiş olabilir aslında hizmet, hizmetidir. Bir adettir. Yani mehir vermek bir adettir. Bir adettir. Hemen hemen öylece elif, vav, ye, lam, öylece kılsun, kılasun da olabilir. Kılsun, kılasun, kılsun gibi yazmış ama. Hemen öylece kılsun. Sen de nun nokta yok tabi. Sen de hizmetini, hatta hizmetini fikir idesin. Sen de ne hizmet edeceğini, ne ayıracağını belirtesin, ortaya koyasın. Tabi doğrudan metnin altta geçen net bir şekilde bir cevaptan ziyade yine konuşma havasında yazılmış bir metin. Mehir vermek, mehir almak bir adettir. Bunun yerine getirilmesi hakkında bir yaklaşım göstermiş Padişah 4. Mehmet. Sen de sadrazam olarak diyor muhatabına bunu uygulayasın diye bir net bir tabir gördük. Tabi padişahların yazılarının yer yer problemli kısımlarını Hattı Hümayunlar'da, çok okuduğumuz Hattı Hümayunlar'da görüyoruz. Özellikle işte 3. Selim gibi, 1. Abdülhamit gibi, 3. Mustafa gibi çok fazla Hattı Hümayun olan kişilerde de yer yer imla hatalarını biliyoruz. Ama tabii ki daha erken devirlerdeki padişahların Avcı Mehmet, ondan sonra 4. Murat, Sultan İbrahim gibi, Sultan Ahmet gibi padişahların yazılarında yer yer ciddi problemler, anlam karmaşalarını görmemiz mümkündür arkadaşlar. Bu tabii biz daha çok alttaki kısma baktığımızda oldukça güzel, net bir içerik olduğunu söyleyebiliriz. Bugün de oldukça kısa, güzel bir metni bitirdik. Bu metinlerin orijinal görüntüleri ders kitabımızda var. Videonun da altında açıklamalar bölümünde Osmanlı Arşivi Belgeleri ders kitabımıza nasıl ulaşabileceğinizi, hangi sitelerden bunları alabileceğinizi linkler halinde orada paylaştım. Oradan da kitabı temin ettiğinizde Yüzü aşkın belgenin transkripsiyonlu çalışma belgelerini Rika, Talik, Nesih ve Divani olmak üzere kitapta bulabilirsiniz. Keza yine bu kitaptan çalışma belgelerini YouTube kanalımda da okuyup inceliyorum. Bugün de zaten bunlardan birini bu şekilde yapmış, bitirmiş olduk arkadaşlar. Her salı saat 9'da canlı yayınımız var. Ya Osmanlı tarihinin farklı bölümlerinden belgeler okuyoruz, bunları inceliyoruz, yorumluyoruz yahut ders kitabımızdan bir çalışma belgesini bitiriyoruz. Şu an zaten %70-80'i bitti. Bugün de Nesih'i bitirdik. Artık 2 hafta sonra talik yazılı çalışma belgeleri ve ondan sonra da divan yazılı belgeleri okuyup bitireceğiz. Tarihin farklı aşamalarındaki okumaları salı akşamları yapıyoruz. Bunu da hem abone olduğunuzda hem de tüm derslerin, tüm yayınlara ulaşmak için detaylar kısmında da bunları bulabilirsiniz. Keza yine pazartesi günleri üyelere özel diplomatika, talik ve divani derslerimiz var. Çarşamba günleri de Rika derslerimiz var. Bunlara da katılmak için katıl butonundan üye olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sorumuz var. Evet, S ile başlayanlarda alır. İşte R ile başlayanlarda da işte Er Ramazan, işte Recep'e Ercep, İrcep gibi olur. Evet, İskele, Skala, İspanya bunların hepsi vardır. Bu Türkçenin bir özelliği, yabancı kelimelerden giren S ile başlayan kelimelerde, harfle başlayan kelimelerde bunlar oluyor. Bunları erken devirlerde baştaki A, E seslerini, yani Osmanlıca'ya göre elif harflerini görmeyebiliyoruz. Ama artık bu dilin bir yapısı olduğu için telaffuzda da kolaylık sağladığı için orada ayrı bir nüans da var açıkçası. Türkçenin yapısından kaynaklı. Onları da bu şekilde izah edebilirim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Tarihin farklı aşamalarından arşiv belgelerini, tarihi belgeleri okumaya, yorumlamaya devam ediyoruz. Yeni bir belge okumasında, yeni bir arşiv incelemesinde görüşmek üzere. Selamlar.